Bak.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne gösteriyorum size? Çiçeklerimizin ne kadar geliştiğini gösteriyorum. Yapmış olduğumuz bakımlarla beraber. Bakın. Sağlıklı bir şekilde artık çiçeklerimiz. Bu görmüş olduğunuz ejder meyvesinin bir parçası. Ben bunu neyle besliyorum? Bu ne olabilir? <laughs> Yeşil çay. Çayını içiyorum. Paketini buraya bırakıyorum. <laughs> Maşallah. Annem bakın ne yapmış. İkisi bir arada yapmış.
Kırdım. Şey yaptım. Diktim oraya. Yani yeni yetiştiriyorum onları.
Evet.
Bakayım diktim.
Evet.
Begonyalar
Bakın ne kadar gelişmişler. Maşallah. Begonyalara bakın. Hep beraber dikmiştik. Videosunu da çekmiştik. Bakın. Maşallah ne kadar gelişmişler. Bakın bakın ne kadar güzel. Çok güzel olmuşlar. Lar lar lar. Bunlar sardunyalar. Bakın burada da bir begonya var. O kadar gelişmiş ki telefonun kadrajına bile girmiyor bunlar. O kadar ki. Bu görmüş olduğunuz neydi arkadaşlar? Mum çiçeğiydi. Bakın mum çiçeğimiz ne yapmıştı? Açmıştı. İşte burada. Hani ben size demiştim ya, kokuyor mu kokmuyor mu? Aslında kokmuyor diye bilinen bir mum çiçeğiydi. Fakat araştırmalarımla baktım. Sadece gece koktuğunu öğrenmiştim. Baktım, denedim. Evet, gündüz asla ve asla kesinlikle de kokmuyor. Ama akşam olunca çok aşırı derecede bir kokusu var arkadaşlar. Gerçekten parfüm gibi kokuyor. Çok güzel bir kokusu var. Bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş oldum. Bak, bu değişik çiçeği çok enteresanmış bu arada. Yalnız bu çiçek niye ağlıyor? Bunu bir türlü anlayamadım. Bakın ağlıyor. Gözyaşları var.
Oradan kokuyor da.
Şu an kokuyor mu bir bakayım.
Fazla da şey oluyor biliyor musun?
Evet. Hafiften bir koku gelmeye başladı. Yavaş yavaş akşam hava karardığında daha çok kokuyor.
Aynen.
Bu da görmüş olduğunuz gibi atlas çiçeğimiz. Bütün çiçeklerini verdi, bitti. Dalları kaldı. Aa, burada ne güzel yeşil yeşil. Aa, taze taze. Bunlar kartlaşmış. Bu taze taze. Çok güzel.
Bakın çiçeklerimiz, begonyacıklarımız. Bunları da değiştirmiştik. Bunlar da gelişmeye başlamış. Alt katımızda yeni dikmiş olduğumuz çiçeklerimiz. Aa, annemin yapmış olduğu küçük mini osmancıklar. <laughs> Bakın. Çok güzel olmuşlar, büyümüşler, büyümüşler. Bu cam güzeli. Bu bizim kara prensimiz. Yakışıklı. Burada annem çelikleri dikmiş. Yine olmuşlar.
Atlas'ın çeliklerini diktim bunu.
Evet. Bu da bizim kara şövalyemiz. Bakın. Ay ne kadar güzel olmuşlar. Maşallah. Ay, sizi yaradana kurban olurum. Evet. Bakın. Pilea çiçeğimiz de bayağı gelişmiş. Saksısını değiştirdikten sonra gelişmeye başlamışlar. Bu da cam güzeli. Bu da cam güzeli. Bu çok tatlı bir şey. Yani çok güzel bir çiçek. Gelin tacı gibi açıyor. Bunlar. Burada ağaç.
Karasular.
Karasula.
Ara ara.
Karasula ağacının altında bir sürü karasulalar var. Ayrıyetten kara şövalye de var. Evet. Bu vapur dumanı çiçeğimiz. Bu da bakın ne kadar gelişmiş, göstereyim.
Bu çok güzel. Onun çiçeği hiç solmuyor ya.
Bunun çiçeği soluyor anne, bak burada.
O soluyor ama bir ay geçti biliyor musun?
Bir ay sonra demek ki soluyor.
Çok uzun süre duruyor yani çiçeği solmuyor.
Nane gibi yaprakları var. Kokusuz. Ama bakın bunun da saksısını değiştirdikten sonra bu da bayağı bir gelişti yani. Çok da güzel görünüyor. Of, sükülentlere bak maşallah ne kadar güzel. Of, çanak anteni gibi. Ay.
Ama öyle o kadar yakından gösterme, biraz uzaktan ki hepsini alsın, güzel alsın. Değil mi? Çok yakından şey yap.
Evet. Bunların değişik renkleri de varmış. Kırmızı olanı da varmış.
Hmm.
Bizimkisi yavru ağzı, pembe karışımı bir şey. Bunlar yine cam güzelleri, aslında can güzelleri bunlar. Evet, bakın kaç çeşit. Bakın arkadaşlar, siz bunu telefonda küçükmüş gibi görüyorsunuz ama bakın normalde bakın elimden bile büyük yani. Kocaman. Bunlar.
Bakın ne kadar güzel olmuşlar maşallah. Ay tatlı tatlı. Bakın bu kaktüsün haline çok gelişti maşallah. Ah, hapşıracağım. Rüzgar çarptı beni. Evet, bir kara şövalye burada da varmış. Bu kaktüs. Dikenler tacına bakın. Ne kadar gelişti. Bunlarda şey var mıydı? Obezite bezi miydi? Neydi? <laughs> Unuttum.
Aha. Vardı vardı.
Ne beziydi o?
Onlar için ne beni de şaşırttın şimdi. <laughs> Vallahi şaşırdım ya.
Neydi o ya? Hormon bezi. Ha.
Hormon bezi ya demesen gene unutmuştum.
Ay bir türlü unuttum ya. Dilim ucunda.
Aha vardı ikisinde de.
Evet, hormon bezinin bakın çıkardıktan sonra ne kadar geliştiğini görebiliyorsunuz. Bayağı da büyüdüm yani. Demek ki ne yapmak lazımmış? Hormon bezini almak gerekiyormuş. Çiçeğin gelişmesini engelliyormuş. Şirek kulağımız bu. Kaktüsümüz bu.
Neyse ya hep tüm olarak uzaktan böyle bir çek.
Burada bir tane karasulamız var. Değil mi?
O değişik tabii karası.
Bu karasulamız kıvırcık tarzında böyle dönek dönek.
Aynen aynen. Kıvırcık dönük dönük yaprakları.
Çok daha değişik bir çiçek türü.
Dönek dönek.
Yanıyor anne. Bakmıyorsun bak.
Yok yok bir şey olmaz.
Burada kız ayağı var. Annem bunu yolmuş yolmuş bu kadar bırakmış. Eski dalları hep koparmış atmış. Burada dikenli gülümüz var. Burada lahanamız var. Bakın tohum.
Ne güzel çıkıyor ya.
Tohuma bıraktı bunları.
Fatma.
Tohumunu ekti bir yerlere.
Onu kaç tane ne koyuyor?
Burada yine karasula var. Burada yine. Bakın lahananın tohumunu ekti bakın. Bir tane mi tohum ektim buraya?
Yok birkaç tane ektim de işte onlar önce çıkan onlar.
Önce çıkanlar bunlarmış.
Gene gelecek ya. Uzaktan al uzaktan.
Evet. Bu da akşam sabah çiçeği.
Evet o da çok güzel ya. Sabah açıyor, akşam kapanıyor.
Evet. Şimdi
Akşam da açıyor sonra. Belirli bir saatte.
bakın bu benim annemin çiçekleri.
Uzun uzun.
Tık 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 tık.
Uzdan başlıyor. Uzun uzun.
Hey.
Güzel göster.
Evet. Bakın size hepsini gösteriyorum. Sıra sıra gidelim.
Yeter yeter.
Şöyle. Yuka çiçeğine bakın ne yapmıştı annem. <laughs> Rabbim istedikten sonra her taraftan çıkarıyor bakın.
Bunun bir tane daha var. Suyun içindeydi. Göstermiştim daha önce de.
O burada.
Suda bile büyümüştü yani.
Bak ne kadar büyüdü.
Düşünün.
Toprak lazım. Toprak yok.
Bakın göstereceğim onu da şimdi. Şöyle getireyim.
Toprak lazım. Toprağımız yok.
Bakın.
Toprak almalıyız.
Suyun içinde bakın ne kadar büyümüş. Yanında da can güzelleri var. <laughs> Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Herkese selamlar. Herkesi öpüyorum. İzleyenlere hepsine selam olsun. Allah'a emanet olun. Başka
Kendinize çok çok iyi bakın.
videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Canlarım. Sizleri seviyorum.
Son bir de bunu göstereyim. Mum çiçeğimiz kokuyor arkadaşlar. Çok güzel bir kokusu var. Biraz ağır bir koku ama bana göre. Çünkü ben alerji hastası olduğum için ben fazla kokuyu kaldıramıyorum. Ama gerçekten çok güzel kokuyor. Hoşça kalın.